Arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a ben eskiden, bayağı eskiden yüklemiştim ve bayağı bir karakterim max görüyorsunuz. Bayağı da karakterim var. Böyle bu ara oyuna hiç para yatırmadan geldim buralara kadar. İsterseniz bir tane maç atalım. Şöyle dükkana bakalım neler varmış. Böyle. Çok bir şey yok. Sprout'la oynayalım. Bakalım. Sprout'u 15 rütbe yapmaya çalışıyorum ben de. Yeni çıkarttım. Kıralım şu kutuyu. Tamam. Ortaya gidelim. Ortada bayağı var da. Tamam, öldürdük. Sprout biraz güçlü bir karakter. Bu ara bu Brawl Stars'ın ikinci bölümüne gelmesini istiyorsanız bir 10 like atın. Şöyle burayı da kıralım. Hop, şunu atalım. Bayağı güçlendik. Bir de bunlar noob. Çünkü az kupalarda noob oluyorlar. Hayır. Hop. 9 enerjim var. Çok iyi. Şu tareti bir ilk önce kıralım. <gasps> Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Daha var mı? Var. Kaçamadım. Canım yenilensin. Şurada, şuradalar, şuradalar. Hop, tamam. O gitti. Ne yapıyorsun El Primo ya? Bot. Şöyle şurayı kapatalım. Şöyle de. Şöyle. Şöyle. Hayır, atamadım. Tamam. Bitti. Birinci elimizde güzel. Birinci olduk. Görevlerim de bayağı var. Uzun zamandır oynamıyorum. Şu savaşçılarımıza bakalım. Frank oynayalım. Frank bu haritada iyi gider. Bu sefer bayağı prolar var. Çünkü Frank'imi 20 rütbe yapmıştım ben.
Hayır, hayır. Öldüremezsin beni. Şöyle. Şöyle fazlalık alayım. Bırakalım. Hop, hop. Tamam. Ya yenemeyeceksin işte, kaçma. Şöyle kutuyu alalım. Bu ara arkadaşımla video çekmemi istiyorsanız 15 like atın. Şöyle 8'lik El Primo. Hayır, çok az canın kaldı. Kaçma, kaçma. Donduracağım seni, kaçma. Orada, orada, orada. Dur. Şimdi şöyle. Dur, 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 dur. Bana geliyor. Bana gelmiyormuş. Dur. Şurada Jessie var. Tamam, o orada öldü neredeyse. Da bir tane daha bomba olsaydı keşke. Hop, tamam. Hayır. Hep primo burada dermiş. Hop, vurdum. Hayır. Neyse. Bu maç 6. olduk. Şöyle. 1 eksi 1 gitti ama neyse. Böyle Crow alalım. İki tane. Aslında Crow burada kötü. Bibi daha güzel. Bibi oynayalım. Bu ara başka oyunlar oynamak istersem yorumlara yazın. Ay, elim çarptı. Şuradan hepsini alacağım. Şöyle. İlk şu üçünü alalım. Şöyle, şöyle. Hepsini alacağım. Tamam. İlk önce 7'lik. Güzel, maçın başında 7'lik güzel. Hop, sen bir git. Hop, hop, tamam. Bibi'ye de bu sefer baya bir buff gelmişti geçen güncelleme. Hayır. Hayır. Ya bir çok güçlü ya. Dönüyor bir de. <laughs> Eksi 5 aldık. Hangi karakter yapsam? Brock kötü. Emz alalım. Şöyle Emz'i yükseltelim. Yükseltelim. Tamam. Emz güzel karakter çünkü.
Bu ara kutu açılımı istiyorsanız bir 20 like falan atın. Hayır, ben neden dibine gittim? Ya Emz'in yakından olduğunu unuttum ya. Bir daha oynayacağım. Emz'le. Oynayalım. Aha, ortaya gitmemiz lazım. Ortaya gitmemiz lazım. Koş koş koş. Zaten Emz de bayağı vuruyor uzaktan. O yüzden bayağı iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle kovalım onu. Dol dol dol, hepsi dolsun, öyle vuracağım. Heh. Bakın. Böyle güçlü bir vuruşu var uzaktan. Tek de aldım mesela. Şunu da alayım. Aa, bir geldi. Yakın bu şeyde yakınına hiç gitmememiz lazım. Hop, tamam, bir öldü. 7 enerji olduk. Güzel. Rico var orada. Şurada Shelly var. Şöyle gel gel. Şurada Nita var da gitmek istemiyorum. Dur bir tane vurayım, orada mı? Oradaymış. Ha, ultim doldu. Ultiyle dalsam mı? Aslında Shelly'e dayalabilirim ama ona da ulti olmaz. Yani ultiyi boşuna harcamış olurmuş gibi falan olur. Ama ultisi var ultide. Ulti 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 ulti. Tamam, öldürdüm. Bir yapma, bir yapma. Bu arada siz Brawl Stars oynuyorsunuz. Kaç kupasınız söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Tamam. O da öldü. Ulti açmayacağım. Gerek yok. Gerek varmış. Çünkü çıkmıyor. Şöyle ultiyle ölür o. Şöyle. Hayır ya. Hayır. Vur artık. Ha, tamam. Hayır bir ya. Bir ya. Bir ya. Çok yavaşladım yavaşladım. Şunu öldür. Tamam. Çok az canı kaldı onun. Tamam. Öldü. Hop ulti. Ulti ya. Yakınma geldi. Artı 8 iyidir. Son maçımızı atalım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Şöyle ne alsam? Nita alayım. Tamam. Şöyle alalım.
Şöyle. Aslında Nita güzel değildi. Uzaktan ve şey alanı büyük ya, o yüzden seçtim. Yoksa bunda baya kötü. Bu haritada uzaktan çok önemli. Uzaktan karakter. Şöyle. Colt var. Colt takım takım takım. Takım Colt. Aa, Daryl, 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 Daryl. Şu ulti doldurayım. Gelince ulti basacağım. Ultimi basınca da nasıl attın ya? Ay, boşuna spam yaptım. Şöyle şuradan. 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 Tamam. Ulti kasıyor, anladım. Orada gazda bir adam ölüyor. Şimdi şöyle attım bunu. Hop bastım. Tak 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 tak. Hop, ah be. Aa, ayım öldürdü. Güzel. Onu öldürmüş olduk ama yine de bize bir şey yapmadı. Şöyle çıkalım. Bu videoluk bu kadar. Herkese görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.